Bu düzene artık bir dur diyelim. Böyle gelmiş, böyle gitmez erenler. Önce düşünelim, sonra yiyelim. Bizde akıl, mantık bitmez erenler. Niye kavga etmiş güneş ile ay? O zaman vay bizim halimize vay. Gelmişten geçmişten başla tek tek say. Bu bize az gelir, yetmez erenler. Denizde yüzüyor deniz kızları. Yetişemezsin sen, çoktur hızları. Tarih ne yapsın bu akılsızları? Toplasan 5 kuruş etmez erenler. Siz de insandınız, siz de kuldunuz. Kimden boşandınız, niye duldunuz? Allah aşkına siz nasıl buldunuz? Bu çoban koyunu gütmez erenler. Alparslan hız yapma, radar var radar. Erenler kendini bu yola adar. İtekle itekle nereye kadar? Bakın böyle baca tütmez erenler.